Arkadaşlar uzun eşek için taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden yatar.
Orhan'ı ben alıyorum, Emirhan senin. Üç defa.
Yok bir.
Tek mi? Taş, kağıt, makas.
Geç.
Yat, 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 yat. Yat hadi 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 hadi.
Yat yat yat. Yat abi yat. Hadi hadi.
Hadi gözü büyükler hadi.
Abi
Yat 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 yat.
Bitirdim. Kurtuluş yok.
Hadi.
Ne diyorsun Kadir?
Baba bel kırıldı ya. İmkansız bak. Bak kanıyor buramı. Süleyman yüzünden. Burayı bul ha.
Bitirdim ya. Benden iyisi yok mezarda.
Yatmak nasıl bir duygu?
Çok kötü bir duygu.
Yatmak nasıl bir duygu?
Çok kötü bir.
Mehmet abi geri getir. Mehmet abi. Mehmet geri getir.
Yastık olmak daha kötü bir şey.
Mehmet abi geri getir. Allah için.
Geliyor. Ya Allah. Eşek sağlamdır. Eşek sağlam. Yapıştır gel.
Abi kafama çek.
Allah.
Tek mi çift mi?
Tek mi çift mi?
Tek.
Yanlış. Yat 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 yat.
Yanlış. Yat.
Ya.
Yat.
Ka- eşeğin kafasını çöktürdü, olmaz böyle.
Yat.
Nasıl yat?
Abi kafama...
Oğlum geç şuraya. Adam ol. Eşek yat aşağıya.
Abi bitir.
Geliyor bak, bu sefer daha sert geliyor. Çekil. Ya Allah! <laughs> Eşek çekti. Eşek çekti. Eşeği kumlayın.
Eşek.
Eşeği kumlayın. Eşek yat.
Abi ben oynamıyorum.
Yat yat yat.
Bitti abi dedik ya.